Merhaba dostlarım. Bugün Koç burçlarının tarot kart yorumlarımı yapacağım sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olarak bana destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sevgili dostlarım, videomu da beğenirseniz videomun sonunda beğeni butonuna basarak zil bildirimlerini açarsanız daha sonraki videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Tümünü işaretlediğiniz zaman. Evet, şimdi destemden sizin için 6 tane kart seçeceğim sevgili Koç burçları. Bakalım bize neler söyleyecek. Daha sonra melek kartlarımdan ve işaret kartlarımdan da 3'er tane çekerek bunları yorumlayacağım sevgili dostlar. Evet, 4, 5. Şöyle de şuradan almak istiyorum. 6. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk kartımızı evet açıyorum. Arkadaşlar kupa dörtlüsü. Evet. Daha sonra kartımız kupa üçlüsü. Evet arkadaşlar, kılıç şövalyesi, ay, tılsıması ve sevgili dostlarım araba. Sevgili Koç burçları, siz şöyle yorumlayacağım. Hepsini şöyle bir alıyorum. Yorumlarım şu olacak. Siz sıkıntılı, çok sıkıntılı bir dönemden geçmişsiniz. Yani size sanki böyle gündüzler bile gece gibi gelmiş. Öyle bunalmışsınız, öyle daralmışsınız ki bu sıkıntılı dönemden geçerken de düşmanlıklar da görmüşsünüz. Yani sırtınızdan, arkanızdan konuşan insanlarla da karşılaşmışsınız. Onların aslında gerçek yüzlerini görmüşsünüz siz. Bakın, dost gibi görünen, tilki kurnazlığında olan düşmanlarınız var sevgili dostlar. Ama kendinizi artık öyle bir çekmişsiniz ki kendi içinize, kendi dünyanıza, kendi hayatınıza. Ben kendi hayatımda mutluyum. Öyle dostlar da bana lazım değil diyorsunuz sevgili arkadaşlar. Siz sanki böyle akrabalarınızla, komşu değil kardeşlerinizle sanki bir iş yapacaksınız. O kadar başarılı olacaksınız ki bakın kutlamalar yapılıyor. Bir araya geliyorsunuz bir iş için bir kutlama yapacaksınız siz. Yani çoktandır düşündüğünüz bir projeyi hayata geçirebilirsiniz. Akrabalar arasında ya da kardeşler arasında sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, ve bunda çok başarılı olacaksınız. Görüyor musunuz? 4 artı pardon arkadaşlar, 4 nalla giden bir atınız var.
Yani koşuyor, başarıya koşuyor. Şimdiye kadar kafanızdaki bir projeyi yaparsanız ya da hayatınızda bir değişim yapmaya karar vermişsinizdir. Görüşmek istemediğiniz insanlara karar vermişsinizdir. Belki ortaklıktan ayrılmaya karar verdiniz. Kendi başınıza devam etmek istiyorsunuz ama yeni yolunuz aydınlık ve çok başarılı olacak sevgili dostlarım. Size dost görünen düşmanlarınızın da gerçek yüzlerini göreceksiniz. Bakın 3, 4, 5. Bu 5. Siz 5. aydan sonra artık bu yaptığınız işin, gücün, çabanın şimdiye kadar geçtiğimiz dönemlerde de çok büyük bir uğraşı verdiğiniz bir konu hakkında artık maddiyatla da ilgili hanenize, cebinize bereket yağıyor. Yani para sorununu çözüyorsunuz. Bu 5 olarak çıkıyor. Yani bu 5 hafta olabilir, 5 gün olabilir, 5 ay ama 6. ay değil. Bu sürede olacak bir karlı girişiminiz olacak sizin. Evet sevgili dostlarım, araba. Siz hayatınızda yeni bir karar vermişsiniz. Yani araba da bunu temsil eder. Yeni hayat, yeni yaşam, yeni tarz. Yani belki kıyafet tarzınızı değiştirmek istediniz. Belki iş yaşantınızı, bilmiyorum, belki aile yaşantınızı. Ama hayatınızda yeni oluşumlar oluyor. Yani şu ana kadar süre gelen hayatınızdaki yolunda gitmeyen şeyler için bir karar verip artık bir adım atıyorsunuz siz. Yeni oluşumlar, yeni başarı, yeni işler. Çünkü nasıl söyleyeyim, yani uzun süredir bir durağan dönem yaşamışsınız. Ama artık bu hareketlilik başlıyor. Artık o çıta kırılıyor. Yani o durağan olan rutin giden hayatınızda bir şeyler değişiyor sevgili dostlarım. İş anlamında olabilir, aile anlamında olabilir, arkadaş, hayatınızda kimse yoktur. Ama bu aralar şunun gösterdiği sanki bana ben kendimle mutluyum, hayatımda da hiç kimseyi istemiyorum diyorsunuz. Sadece işinize, kazancınıza odaklanmak istiyorsunuz. Evet sevgili dostlarım, bakalım melek kartlarımız bize neler söyleyecek. Hangi konularda ben senin yanındayım diyor. Evet. Şöyle göstereyim. Şöyle alıyorum sevgili dostlarım. Bir tane de en baştakini almak istedim. O geçti içimden. Evet arkadaşlar, dinle diyor. Dinle, yani ruhunu dinle, kendini dinle, zihnini sustur diyor. Yani çok kızgın olduğun birileri olabilir. Seni gücendiren birileri olabilir ama diyor artık onları boş ver, kendi ruhuna, kendi işine, kendi gücüne, kendine odaklan diyor. Kendin ile ilgili bir şeyler yap diyor melek kartların. Yani kendine iyi davran, nazik davran. Zaten sen çok çekici, çok yakışıklısın diyor. Yani senin dış görünüşünle alakalı sana bir şey söyleyenler sadece seni kıskandıkları içindir. İşin içinde bir şey söyleyenler sadece haset ettikleri içindir. Onun için dinle, içinden İyileri al, kötüleri yolla gitsin. Biz senin yanındayız diyor melek kartlar. Evet arkadaşlar, ilişki. Eğer hali hazırda bir ilişkiniz varsa bu ilişkinizin yolunda gideceğini söylüyor. Eğer kalbiniz boşsa da önünüzdeki dönemlerde, yani ikinci ayın sonuna doğru hayatınıza birilerinin girebileceğini, ansızın bir aşk olabileceğini gösteriyor bu. Yani ama önce ruhunuzun dinlenmesi gerekiyor. Yorgunsunuz ama ikinci ayda siz istemiyorum deseniz de karşınıza iyi bir insanın çıkacağını söylüyor melek kartları ilişki konusunda. Ve mutluluk. Ondan sonra da istediğiniz işinizi, gücünüzü, ilişkinizi yerine oturtup üçüncü aydan sonra artık mutluluk sizinle diyor. Yani artık mutluluğu hak ettiğinizi, çok yorulmuşsunuz, çok çalışmışsınız, çok yıpranmışsınız ya da terk etmişsiniz işleri, güçleri, kendi içinize çökmüşsünüz ama o döngü artık kırılıyor. Yani artık harekete geçme zamanınızın geldiğini görüyorum burada sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım işaret kartlarımızdan da 3 tane çekeceğim. Bakalım işaret kartları hangi konularda uyarıyor sizi sevgili koç burçları. Evet sevgili dostlarım, koşulsuz gerçek aşk. Hayatına koşulsuz gerçek bir aşkın gireceğini söylüyor. Eğer kapattıysan diyor, aşka yüreğini aç. Seviyorum, seviliyorum de. Kalp sevincini ister istemez beklentiye girersin diyor. Yani ister istemez yanında bir, eğer kalbin boşsa birini istersin diyor. Ama evliyseniz de sevgili koçlar, artık yani mutluluk sizden yana, huzur, aile yaşantınızın içinde huzur olacağını söylüyor. Ama diyor ki beklentisiz sev. Yani karşındaki insandan nasıl söyleyeyim, çok şey bekleme. Olduğu gibi onu sevmeni sana söylüyor. Yani eğer bunu bir kere başarırsan zaten mutluluk seninle. Mutluluğu yakalarsın diyor. Bir şey bekleyerek seversen o beklentilerin boş çıktığı zaman da zaten siz sevgili koçlar çok sinirlisiniz zaten. Pire için yorganı yakarsınız. Aman ha dikkat, yani beklentisiz sev ki gelecek güzel şeylere de sevinebilesin. Evet sevgili dostlarım, bolluğu kucakla diyor. Bu da ikinci aydan sonra aynı demin söylediğim gibi şansın açık diyor. Yeni bir yola giriyorsun. Belki yeni bir iş kuracaksın diyor. Belki bir iş değişikliği olacak. Belki işsizsin, işin olacak. Yani bolluk, bereket seninle. Şansın açık diyor. Bolluğu çağır ve kucakla. Yani bolluğun artık bereketin sizden yana olduğunu, o artık işim olmuyor, gücüm olmuyor, işimden oldum, gücümden oldum ya da işte işim gücüm var ama yetiremiyorum. Bir şekilde ya zam alırsınız ya terfi alırsınız. Yani bolluk, bereket artık sizinle diyor.
Evet, serbest bırak diyor. Sevgili dostlarım, seni üzen durumlarla ilgili dostlarının, dost sandıklarının gerçek yüzünü görmenle ilgili seni uyarıyor. Seni üzen durumlarla ilgili, insanlarla ilgili ilahi adalete güven diyor. Yani Rabbim senin için güzel bir planı vardır. Sana bunları gösterdiyse, bu insanların yüzünü gösterdiyse ya da sana bu olayları yaşattıysa bunun bir sebebi var. Yani bunun hayatın akmasına serbestçe izin ver. Bu senin iyiliğin içindir. Hayatından birileri gitmiş olabilir. Onların gitmesi gerekiyordur ki yeni güzel insanlarla tanışabilirsin. Gerçek dostlukları bulabilirsin. Gerçek aşkı bulabilirsin sevgili dostlarım. Ve içinden çıkamadığın bazı konuları da zamana bırak der. Yani zaman her şeyin ilacı, her şey çözümlenecek. Kendini bu kadar sıkıp bunaltma diyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.